Merhaba arkadaşlar, ben Öznur. Bugün benimle deney yapmaya hazır olanlar kimler? Evet, süpersiniz. Ama deneyimize geçmeden önce sizlere minicik bir sorum olacak. Arkadaşlar, siz hiç yanardağ patlaması gördünüz mü? Ya da yakından bir yanardağ gördünüz mü? Hayır mı? Haydi o halde deneyimize geçelim ve yakından yanardağımızı görelim. Ben malzemelerimi hazırladım. Sizlerin de hazırlaması için sayıyorum. Dağımızı oluşturmak için kahverengi ve siyah oyun hamurları, bir adet çay kaşığı, sirke, sirkeyi üzüm veya elma sirkesi her ikisini de tercih edebilirsiniz. Kırmızı renkte gıda boyası, karbonat, karbonatın yerine evinizde bulunan kabartma tozunu da kullanabilirsiniz ve bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanı yerine de sıvı sabun tercih edebilirsiniz. Deneyimizin ana karakteri olan şişeyi de unutmamak lazım tabii. Şişemi ben cam şişe tercih ettim. Sizler pet şişe, soda şişesi veyahut da şişeye benzer ince uzun bir madde ile burada deneyinizi yapabilirsiniz. Haydi o halde sizlerin de malzemesi hazırsa deneyimize geçelim. Evet, öncelikle dağımızı oluşturmadan önce karbonatımızı alıyorum. Şişemizin içerisine ekliyorum. Evet. Şöyle bir iyicene yerine oturtalım bakalım. Biraz daha eklesek hiç fena olmaz. Ve yeterli. Şimdi renkli gıda boyasıyla renklendireyim. Evet, renkli gıda boyasını kırmızı tercih ediyoruz arkadaşlar. Çünkü yanardağ patladığında, lavlar oluştuğunda lavlar kırmızı renk oluyor. Şöyle renklendirdik. Evet. Şimdi bulaşık deterjanımızı ekliyoruz. Bulaşık deterjanımızı ekleme sebebimiz ise lavlar patladığında köpükler halinde çıkmasını sağlamak. Şunu şöyle koyalım. Şöyle iyicene her tarafına köpürmesi için şöyle yedirelim bakalım. Evet. Şimdi dağımızın etrafını oluşturmaya başlayalım. Şöyle oyun hamurlarından parça parça kendim elinize, gözünüze göre şu şekilde yayalım.
Evet. Siz de yapıyorsunuz değil mi? Haydi bakalım, yanardağımız patlayacak mı? Arkadaşlar, hani üzerinde bulunduğumuz bu yer kabuğu var ya, işte bu yer kabuğunun altında bizim yeryüzünden göremediğimiz çeşitli katmanlar bulunuyor. En alttaki katmanlar sıcaktan ve basınçtan erimiş halde bulunuyorlar. Bu en alt katmanı ise magma diyoruz. Bu basınç etkisiyle dayanamayan magma odacığı ilk bulduğu yerden lavlar halinde puf yeryüzüne yayılmaya başlıyor. Bu sayede de yanardağımız patlamış oluyor. Evet, yanardağımızı oluşturduk. Sizlerin de yanardağ bittiğine göre haydi bakalım yanardağımızı patlatalım. Evet. Sirkemizi alıyoruz ve karbonat, gıda boyası, bulaşık deterjanı ile içerisinde oluşturduğumuz karışımın içerisine sirkemizi ve işte bu yanardağımız patlıyor. Sizin de patlıyor mu arkadaşlar? Evet, sadece karbonat ve sirke karışımıyla bu deneyimizi oluşturduk. Sirkenin içerisindeki asit ve karbonatın içerisindeki madde karışınca tepkimelerini karbondioksit gazı olarak ortaya çıkarıyorlar. İşte bu da bulaşık deterjanı ve kırmızı gıda boyası ile birleşince puf lavlar halinde yanardağımızı patlatmış olduk. İşte bu kadar arkadaşlar. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.